Dikkat et, dikkat et.
Ne dedin de bayıldı abi ya?
Ya bir şey demedim işte ya. Üzerine gittim bayıldı.
Yavaş, şuraya tut. Tamam. Ne oldu?
Ya ne oldu işte, birden bayıldı. Aa, yeni geldiniz galiba.
Yeni gelmiş canım. <laughs> Bayağı yeni yeni gelmiş. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk arkadaşlar. Sultan ben, Sultan Hemşire.
Merhaba Sultan Hemşire.
Vallahi gayet normal görünüyor.
Asıl ben çok normal değilim Sultan Hemşire. ASTEK Kerim böyle görünce böyle nabzım küt küt bir şey oldu bana. Bir kontrol etseniz.
Olur mu canım? Asıl benim kucağıma düştü bayıldı. O sırada kalbim atmaya başladı. Hala kolumda hissedebiliyorum onu, bakın.
Abi ne alakası var ya? Yani.
Arkadaşlar, arkadaşınızın nabzı gayet normal. Ama isterseniz size biraz vitamin iğnesi falan yapabilirim.
Olur.
Olur vallahi.
O zaman biz dışarıda bekleyelim.
Tamam, şöyle alayım sizi.
Olur.
Allah'a şükür soydu
Beyler, revire yeni hemşire gelmiş.
Güzel mi?
Yeme de yanında yat oğlum.
Yemek yapmanın zıttı mı kardeşim? Hem yerim hem yatarım. Sana ne?
Ya
bir de başımıza hemşire diyeti mi çıktı?
Aman! Şimdi onu boş ver. Gacı nasıl gacı? Uzun mu boyu?
Ne yapacaksın lan boyuna? Tek poda basket mi yapacaksın?
Oğlum onlar ne anlar lan kadından? Sen bana anlat. Nasıl? Vücut nasıl?
İlik ilik. Görünce hasta olacaksın. Daha doğrusu hasta olduğunda göreceksin.
Oğlum yemek bana dokundu galiba. Kalbime giden yolda kazı çalışması var.
Neden?
Oğlum hasta etmeyin lan adamı, hasta oldum diyorum. Revire götürün diyorum. Hemşire bir baksın diyorum. Biz de onu bir görelim diyorum.
Aman
Allah karnım lan! Ah! Hemşire!
Asker! Nereye böyle?
Gıda zehirlenmesi galiba komutanım.
İyiydi, iyi yemek dokandı komutanım.
Aynı karavanadan tidde yemediniz mi? O yemek tidde niye dokanmadı? Beyefendi alakart mı yedi? Tefin tavsiyeti vardı da benim mi haberim yoktu? Terbiyesiz üçkağıtçı. Kalk! Hemşireyi görmek için numara yapıyorsun. Kaybolun bakayım.
Anladınız vallahi komutanım. Nasıl anladınız komutanım?
Ben de erkeğim asker. Kaybol! Üçkağıtçılar seni. Kaybol!
Siz nereye? Yani komutanım geçmiş olsun, neyiniz var?
Benim hafif bir gadım vardı. Artık yok. Sana hitap mı vereceğim? Üçkağıtçı. Hadi kaybol. Kaybol!
Kaybol! Komutan Bey.
Aha. Allah'ım. Cennetteyim galiba. Cennetin revirindeyim. Siz de huri olmalısınız sanırım.
Çok geçmiş olsun komutanım. Bayıldığınızı duydum, koşarak geldim.
Bu taka burada olduğuna göre cennette olamam.
Çok dert etmeyin komutanım. Bizim uşaklar da o gol yiyince ben bayılıyorum ama sonra geçiyor.
Şimdi nasılsınız bakalım şeker?
Cemal'e rağmen çok iyiyim. Sizi gördüm daha iyi oldum şeker. Sizi görmek için yeniden bayılabilirim. Bayılayım. Bak. <laughs> Şaka. <laughs> Sen de çok tatlısın.
Çok şakacıdır bizim komutan.
Evet.
Kahvaltılar hazır.
Ver.
Şimdi hocam bu toprak hatlı uç bu oluyor değil mi? Yani bunu tutunca bir şey olmuyor değil mi? <laughs> Oluyormuş. O zaman bu. <laughs>